Ee, nasıl olmuş?
Yani.
Ne yani? Ne, ne kadar uğraştım ben burayla ya?
Tamam kızım işte yani bir gideri var, yalan mı söyleyeyim?
Üf, tamam bir has mantım değil. Diyorum ki şuraya böyle bir hamur tezgahı koyayım, mantı açayım.
Ha sen bayağı rakip olacaksın yani. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O zaman ablam seni süpürge sopasıyla falan kovalamaz. Çitler belini kırar kalırsın öyle. Bu olmamış ki.
Ne demek olmadı ya? Baksana ne kadar şirin.
Şirin ama ya. Bak. Şirin bu.
Bu mu şirin? Dalga mı geçiyorsun sen benimle?
Kızım görmüyor musun masayı ya? Gel geli var bu masanın. Bak gel bana otur diye çağırıyor şu anda. Görmüyor musun ya? Yalnızlık çekmez buraya oturan. Bak insan bakıyor yüzüne. Kapak gitti. Olsun. Alırız. Bu yani.
Tamam. <laughs> Ben burayı senin için ayırırım. Tamam mı? Kimseyi de oturtmam buraya. Sen ablandan fırsat buldukça gelirsin burada yersin yemeklerini otuzluklarla.
Yok. O iş yaş. Biz rakip olduk artık. Ben...
Ha hayt. Sen bizim rakip olduğumuzu mu sanıyorsun?
Biz kırk yıllık müesseseyiz kızım. Meşhur değil, tarihi. Karıştırma.
Ben de bunun okulunu okuyorum.
Geç bunları Yasemin, geç. El lezzeti diye bir şey var.
Ben de tam olarak ondan bahsediyorum işte. Ispanaklı mantı, büyülü kek.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bu kek geçen gün yediğim o enfes keklerden değil mi?
<laughs> Tabii ki. Tabii ki de o. Buyurun oturun, ben size kek getireyim. Hemen ikram edeyim ben size.
Oturmaz mısınız siz? Aynen.
Buyurun.
Aynen siz hemen hemen şuradan için.
Demir. Dayı. Neredesin oğlum? Süheyla seni arıyor sabahtan beri.
Ne yapıyorum dayı? Bir arkadaşa uğradım. İki dakika işim vardı, onu hallettim geldim. Ablam niye beni arıyor ya? Ne oldu ki?
Kolay gelsin. Ben de Demir burada mı diye bakmaya gelmiştim ama kendisi zaten düşman saflarda yerini almış. Değil mi ablasının kıvırcığı?
Abla ne alakası var? İki tane sandalyenin ucundan tuttum. Ne yaptım ya?
Hmm, sen de öyle.
Süheyla'cığım, istersen gel sana şöyle bir çay ısmarlayayım.
Yok canım sağ ol. Almayayım Yasemin'cim çünkü bizim dükkanda alası var çayın. Ah dayım keşke eskisi gibi kalsaydı bu dükkan.
Hiçbir şey eskisi gibi kalmıyor kızım. Hiçbir şey.
Buraya girdiğinizi gördüm de Seda Hanım, yardımcı olabileceğim bir, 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 bir şey var mı acaba?
Muhsin, tam zamanında geldin.
Yok. Yardımcı olabileceğin hiçbir şey yok musun?
Aa, var var. Var Muhsin abi. Ama bizim değil. Sevdamızın yardıma ihtiyacı var.
Afiyet olsun, tekrar bekleriz. Sağ olun, iyi günler. Allah Allah. Niye gelmiyorlar ya?
Siparişler tamam aşkım.
Üf, tamam da. Ya şopin baksana, müşteri yarı yarıya düştü.
Yasemin'in orası dolu gibiydi.
Dolu muydu? Tabii ya, oradan yoldan gelenlerin sen önünü kes. Bana gelen müşteri akışını. Ah Yasemin, ah Yasemin. Var ya ben yolacağım o kızı. Göstereceğim şimdi.
Siparişleri verseydin. Neyse o gelene kadar ben biraz uyuyayım bari.
Şahit müşteriyle ilgilen.
Müşterilerle ilgili. Yiyor musunuz? Yiyin.
Sen çalışmıyor musun artık yani? Bıraktın mı her şeyi yani?
Yok canım, ben de burada satışlarımı yapıyorum yani.
Aferin baba ya. Vallahi sana aferin. Yani dün Demir yoktu, bugün de sen kaytar.
Ne diyorsun kızım sen, ne kaytarması?
Sen kızını bırakıp kırk kat yabancının yanına gelmişsin. Bravo.
Yok artık. Dayının yanına geldim ya, ne yabancısı?
Dayımdan mı bahsediyorum ben? Burayı kim açtı? Yasemin açtı. Kim işletiyor? Yasemin'in artık değil mi?
Abla ne oluyor? Bir sakin olur musun?
Bir sakin ol dayıcığım.
Sakinim ben Dayday.
Ablacığım.
Resmen kıskançlık krizine girdim.
Size de bravo gerçekten ya. Her şeyin tanıtımını ben yapayım, ben açayım işletmeyi ama siz buraya gelin. Yani size hatırlatmak isterim ki has mantığım biraz ileride.
Süheyla, ayıp oluyor ama.
Hmm. Hı.
Tamam yani mutfak üzerine iddiaya girmiş olabiliriz. Ama birbirimizin müşterisine engel olacak değiliz.
Öyle mi? Peki senin yaptığın ne Yasemin'cim? He? Senin yaptığın ne? Senin gözünü var ya gözünü hırs bürümüş kızım. Vallahi sen benim müşterimi çalıyorsun burada. Müşterimin önünü kesiyorsun. Ne demişler biliyor musun? Aç'a dokuz kat yorgan örtmüşler. Yine de uyuyamamış. Aa, aynı sen değil mi Yasemin?
Aa yeter ama. Söyle düş önüme. Hadi.
Tamam baba.
Yasemin sen de.
Tamam Celal amca. Ayşen ilgilenir misin?
Tabii tabii.
Uğrarım ben sana.
Ne, ne oluyor şimdi ben anlamadım ki.
Bundan sonra mantıları Süheyla yapacak. Yasemin de börek, çörek, kek ne varsa onları yapacak. İki dükkan arasında rekabet olmayacak. Bırakın rekabeti, birbirinize yardım edeceksiniz. Destek olacaksınız. Mesela biri geldi burada ıspanaklı mantı istedi. Şak! Yasemin koşturacak, hemen yapacak. Aynı şekilde Yasemin'in yardıma ihtiyacı oldu. Tak! Hemen Süheyla koşturacak, sana yardıma gelecek. Anlaşıldı mı?
Ama Celal amca.
Kesin sesinizi. Böyle diyorum, böyle olacak.
Ya anlamıyorum ki kızım benim, sen yabancıya yardım ediyorsun. Yani zaten Demir başka bir alemde, sen başka bir alemde ama olacak iş değil yani.
Ya abla Allah'ını seversen iki tane sandalyenin yalandan ucundan tuttuk şuradan.
Sus! Ablaya cevap verme.
Ya Süheyla Allah aşkına bizim derdimiz ne, senin derdin ne ya? Biz burada ekmek parası için çalışıyoruz, sen anca duygu sömürüsü yap.
Bu işletme benim. Bu siteyi de işi de ben kurdum Yasemin. Sen benim elemanımsın ya, bunu kabul et artık.
Tamam, ikiniz de susun, uzatmayın yeter.
Ne oluyor yine burada ya? Ha? Yine ne oluyor?
Hakikaten söyle ya. Burada en çok ben yoruluyorum, siz kavga ediyorsunuz. Şey diyorum, acaba bana bir yardımcı falan birini mi şey yapsak?
Şuayip.
Aferin Şuayip. Senden çok memnunum. Çok iyi çalışıyorsun. Bundan sonra Yasemin dükkanına yardım edeceksin. Her iki dükkana da koşturacaksın oğlum. Aferin.
Şüphi. Anne, anne kocama hiçbir oldu.
Şuayip.
Anne inme indi kocaman.
İyi misin?
Kocam.
İşte.
Şuayip.
Şuayip.
Aşkım.
Enişte.
Ay kaldı öyle adam.
Yok yok yok, otur tamam.
Şuayip.
Otur otur otur.
Hayırdır
Sandalyeyi altına koy, sandalyeyi altına koy, sandalyeyi altına koy. Bu nasıl bir ağırlık abla, ne yapıyorsun sen bunu?
Dikkat et Demir, dikkat et.
Ay kaldı anne, kocam kaldı öyle.
Enişte.
Ee, buyurun kapatıyorduk biz de ama.
Ben de bir yakınımı bekliyordum aslında. Yani o biraz gecikince burayı gördüm. E, beklerken bir çay içeyim dedim. E, kapatıyorsanız kısmet, daha sonra uğrarım.
Olur mu canım? Olur mu hiç? Bir çaylık vaktimiz olsun ama değil mi? Buyurun buyurun geçin şöyle. Hemen çayınızı getireyim ben size. Buyurun çayınız. Bu da yanına ikramımız.
Ah, çok teşekkür ederim. Ee, burası yeni mi açıldı? Daha önce geçerken hiç görmemiştim.
Ee, yani antikacı olarak daha önce vardı ama kafe olarak yeni, evet.
Tek mi çalışıyorsunuz?
Yani şimdilik.
Ee, evli misiniz?
Hı hı.
E, maşallah çok genç görünüyorsunuz. Kaç yaşındasınız?
Teşekkür ederim. Siz de öyle.
E, buralı mısınız?
Balıkesirliyim.
Ah, Balıkesir. Neresinden?
Merkez.
Kolay gelsin Emin.
Oo sağ ol, gel sandalye getireyim.
Otur otur otur. Kayınço, şu Yasemin'le konuşan kadını daha önce hiç gördün mü buralarda?
Yo, tanıdık değil. Hayırdır?
Vallahi hayır mıdır şer midir bilmiyorum da. Dün de bizim dükkandaydı. Bu sabah da geldi. Şimdi burada. Hani böyle çok etrafımıza dolanıyor gibi geldi bana.
Yani ne diyorsun?
Yani ne diyeyim yani Gülriz Hanım'ın anlattıklarından sonra vallahi psikopata bağladım. Herkesten kıllanıyorum artık.
Yasemin.
Efendim Emine abi.
Bir gelsene canım.
Geliyorum. <laughs> Afiyet olsun. Hoş geldin Celal amca.
Hoş bulduk.
Çay vereyim mi size?
Yok kızım sağ olasın sağ ol.
Ee, Yasemin, bu hanımefendiyi tanıyor musun?
Yok.
Ne soruyordu sana orada?
Valla işte evli miyim, çocuğum var mı, nereliyim falan secerem sordu.
Allah Allah.
Ha yok ya. Ya diğer restoranlarda da geliyordu benim başıma. Kesin bekaroğlu vardır. Siz niye sordunuz? Tanıdık biri mi?
Ee, yok tanıdık değil de. Dün bizim dükkandaydı, sabah da geldi falan.
E internetten falan görmüştür ya. Meşhuruz ya. <laughs> Ya.
E, borcum ne kadardı acaba?
Aa yok. Onların hepsi ikramımız. Afiyet olsun.
Ah çok teşekkür ederim o zaman.
Hanımefendi, aradığınızı bulabildiniz mi acaba?
E, burası şahane bir yer. E, buranın nostaljik havasına, lezzetlerinize bayıldım. Vallahi altın günü için arkadaşlarla bir yer arıyorduk. Burayı bulduğum iyi oldu. Bundan sonra buradayız artık.
Tabii tabii. Buyurun. İstediğiniz zaman gelin. Bizde ne kekler, börekler, sarmalar, mantılar. Toplaşıp toplaşıp gelin. Buyurun.
Tekrar teşekkür ederim çay ve kek için.
İyi günler.
Kolay gelsin, iyi günler.
Altın günü mü dedi? Altın günü ne ya?
<laughs> Vallahi var ya haftada beş gün ben bundan ayarlasam uçtuk Emin abi uçtuk.
Ya gerçek aşksan?